Şimdi bir kez daha kameralarımızı Afyon'a çevirelim. Buse Gençtürk'e dönelim. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nden doçent doktor Feyza Kurnaz Şahin konuğu olacak. Acaba bu büyük taarruzun arkasındaki askeri ve siyasi deha neydi? Sonuçları da neler oldu? Tek tek anlatacaklar.
Sena Alkan, otuz Ağustos'taki zaferin ardından Yunan işgali altındaki illerden ard arda kurtuluş haberleri geldi. Ve Büyük Taarruz'un başladığı günden dört Eylül'e kadar Yunan ordusu üç yüz yirmi bir kilometre kadar geri çekildi. Peki otuz Ağustos'un e, askeri sonuçları ne oldu? Konuğumuzla beraber değerlendireceğiz. Profesör Doktor Feyza Kurnaz, e, Afyon Kocatepe Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam e, öncelikle az önce aslında sorumu sordum. Sonuçları neler oldu? Askeri sonuçları özellikle otuz Ağustos'ta elde edilen zaferin ardından ard arda kurtuluş haberleri geldi ama açar mısınız, anlatır mısınız bize detaylıca?
Evet, e, bir kere savaşın sonuçlarını algılayabilmek için aslında savaşın neden yapıldığını da belki tekrar etmekte fayda var. Biliyorsunuz otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi'nden sonra e, Anadolu'nun e, yer yer işgale uğradığını görüyoruz. Bu işgallerin en önemli kırılma noktalarından bir tanesi de on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanlıların İzmir'i ve daha sonrasında da bilahare bütün e, Batı Anadolu'yu işgal etmeleri oldu. Büyük taarruzun yapılmasının temel e, gerekçesi Yunan kuvvetlerini, Yunan işgal ordularını deniz ötesine sürebilmekti. Büyük taarruz bunun için e, yapıldı. Dolayısıyla e, yapılma nedenine baktığımızda ve sonuçları da bunu bununla paralellik arz ediyor. Bir kere her şeyden önce şunu söylemek lazım. E, Büyük Taarruz Türk İstiklal Harbi'nin son ve en önemli safhalarından bir tanesidir ve kesin bir Türk zaferiyle e, sonuçlanmıştır. E, tabii burada e, en büyük askeri sonuçlarından bir tanesi Yunan ordu, ordusunun tamamen tahliye edilmesi ve deniz ötesine sürülmesidir. Burada Yunan ordusunun sürülmesiyle birlikte şunu ifade etmemiz gerekiyor ki aslında Yunan Megalı ideasının Misak-ı Milli'ye yenilmesi gerçekleşmiştir. Tabii bu noktada özellikle söyleyeceğimiz sonuçlarından bir tanesi de E, Türkiye'nin, e, Türk milletinin, Türk hükümetinin, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin aslında prestijinin de arttığını görüyoruz. Çünkü E, bizde genelde Osmanlı'nın son döneminden itibaren, yani on yedinci yüzyıla kadar e, geriletebileceğimiz bir e, inhitat söylemi vardır. Bir gerile, gerileme, Avrupa karşısında gerileme. Bu inhitat söylemi aslında yirminci yüzyılın başındaki iki savaşla birlikte e, işte dramatik bir e, yenilgiyle, bir yenilgi kültürünü oluşturuyor. Balkan Harbi ve Birinci Dünya Harbi bunun önemli e, e, yenilgilerinden. Dolayısıyla hem Sakarya Savaşı'nın hem de Büyük Taarruz'un kazanılması aslında bu yenilgi kültürünün de ortadan kalktığını, e, müthiş bir e, dünya çapında e, prestij e, kazandırdığını görüyoruz. Tabii bunun yanında e, askeri sonuçları içerisinde Yunan ordusunun e, çekilmesiyle birlikte e, tabii e, özellikle e, bizim e, dokuz Eylül'den sonra e, müttefiklerle e, yürütülen bir takım diplomatik girişimler var. Var ve e, Mustafa Kemal'in Çanakkale'ye doğru e, işte e, ordulara yürüme emri verdiğini görüyoruz. Burada da bir çanak krizi ortaya çıkacaktır. İngiltere ile birlikte, çünkü Yunan kuvvetleri çekildiği andan itibaren e, Türk kuvvetleri kuzeye doğru Çanakkale Boğazı'na doğru ilerlediğinde İngiliz kuvvetleriyle karşı karşıya geleceklerdir. İngilizler Boğazları e, ve e, Doğu Trakya'yı ve İstanbul'u Türklere vermemek için e, Türk ordusuyla bir e, savaşmayı göze aldı ilk etapta. Ancak tabii bunun için ciddi bir askeri kuvvete ihtiyacı vardı. Dominyonlarından ve kendi müttefikleri olan Yunan, e, e, Fransa ve İtalya'dan e, asker istedi. Ancak e, İtalya ve Fransa buna yanaşmayacaktır ve daha sonrasında dominyonlarından da sadece e, Yeni Zelanda'dan olumlu bir haber gelmiştir. Onun dışında Avusturya e, ve Kanada e, kendilerinin e, asker gönderemeyeceklerini, bunun parlamentonun vereceği bir karar olduğunu ifade etmiştir. Burada biz İngiliz prestijinin de çok sarsıldığını görüyoruz. Hatta bazı e, e, Avrupa tarihçileri Britanya'nın e, aslında çöküşü olarak da ifade ederler Büyük Taarruz sonrasında yaşanan Çanakkale krizinin. Dolayısıyla e, burada e, ön, önemli e, noktalarından bir tanesi e, Türk e, hükümetinin, Türkiye'nin prestijinin artması ve özellikle on dokuzuncu yüzyıldan itibaren bir İngiliz korkusu var yakın şarkta. Dolayısıyla o İngiliz korkusunun da tamamen yenilmesi anlamına gelir özellikle Türkler bağlamında. Bir diğer önemi şudur: Mustafa Kemal Atatürk şunu ifade eder: büyük muharebeler büyük e, alemler doğurur şeklinde. Tabii bu e, bunu açacak olursak e, gerçekten Türkiye'de başka bir alem başlamıştır o vakit sonrasında, Büyük Taarruz sonrasında. Bir kere Mudanya ve Lozan süreçlerinin e, gerçekleşmesi, Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla e, özellikle Doğu Trakya'nın bağımsızlığının e, elde edilmesi, Doğu Trakya'nın savaşsız olarak e, Türkiye'ye katılması. Öte yandan e, Lozan sürecinde e, ciddi bir diplomatik savaştır aslında Lozan, başlı başına bir konudur. E, Lozan e, sürecinde Lozan Konferansı'nın toplanmasıyla birlikte ve orada e, yapılan müzakereler sonucunda da Türkiye'nin e, bağımsız bir devlet olarak tanınması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyetine giden süreci başlatması bakımından Büyük Taarruz'un çok büyük bir önemi olduğunu ifade edelim. Tabii e, burada e, söylenecek önemli sonuçlardan bir tanesi de e, Mustafa Kemal'in siyasal otoritesinin ve e, e, dünya çapında prestijinin arttığını görmekteyiz. Özellikle İslam dünyasında e, namdar Mustafa Kemal, e, işte İslam'ın koruyucusu, e, işte Hilal'in haça, e, işte e, muzafferiyeti şeklinde hem İslam dünyasında ciddi bir e, sevinç ve coşku e, yaratmıştır. E, özellikle sömürge e, işte yönetimleri altındaki milletler için bir ilham kaynağı olduğunu söyleyebiliriz Büyük Taarruz'un kazanılmasının. E, Mustafa Kemal'in de uluslararası alanda e, prestijinin çok arttığını görmekteyiz. Özellikle İngiliz basınında Mustafa Kemal'in biyografisi artık e, bütün ayrıntılarıyla verilmeye e, başlamıştır. E, Mustafa Kemal'in liyakatiyle aslında yoksul bir doğum olduğunu, yani asil bir e, e, soydan gelmediğini ama liyakatiyle e, e, çok ciddi bir başarı e, gösterdiğini e, gösterdiğine dair veriler e, söz konusudur. Burada tabii e, biraz önce açtığım bir husus vardı. E, yeni bir alem doğurur e, evet. Her bir muharebe, büyük muharebeler tabii ki. Burada e, Mustafa Kemal'in artık e, büyük taarruzu gerçekleştirmesiyle birlikte e, artık yeni bir savaş başlıyor safhası e, gelecektir. E, Cumhuriyet'in kurulması, e, onun öncesinde Lozan'ın Lozan'daki müzakereler ve o sürecin gerektirdiği e, bütün kurgunun daha sonrasında yapılması son derece önemli bu noktada. E, tabii e, burada şunu söylememiz lazım. E, Lozan sonrasında Türkiye'nin önünde e, iki önemli perspektif oluştu. Birincisi e, iktisadi bağımsızlık. İktisadi bağımsızlığının elde edilmesi. İkinci olarak da ulus devlet olgusu. E, bu bizim hayatımıza giren önemli bir husus. E, ben Büyük Taarruz sonrasında Mustafa Kemal e, Paşa'nın e, Türk milletine bir seslenişi var. Büyük ve asil Türk milleti e, ifadesini kullanıyor. Bundan sonra tabii bu ifade e, tesadüf değil. E, Türk milliyetçiliğine dayalı seküler e, bir devletin kurulmasına yönelik işaret fişeklerinin de büyük taarruzla birlikte e, atıldığını e, görmekteyiz.
Çok teşekkür ederim hocam. E, katkılarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Profesör Doktor Feyza Kurnaz bizlere otuz Ağustos'tan sonraki süreci, askeri ve siyasi sonuçlarının neler olduğunu ayrıntılı olarak anlattı. Afyonkarahisar'da Büyük Taarruz şehitliğinde aslında bu savaşın verildiği noktadan e, sizlere e, sizlerle beraber yayınımızı gerçekleştirdik. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun tekrardan.